Merhaba sevgili Aslan Burcu dostlarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için bir açılım yapacağız ve yükseleni aslan olanlar da niyetlenip izleyebilirler. Dilerseniz Aslan Burcu bir tanıdığınıza niyetlenerek de onun hayatıyla alakalı bilgiler alabilirsiniz. Şimdi dostlarım, ben videoyu beğenen ve kanalıma abone olan bütün aslanlara ve yükselen aslanlara niyetleniyorum. Bakalım kartlarımız sizlere nasıl mesajlar verecek? Önümüzdeki günlerde neler yaşayacaksınız? Şöyle birkaç kez daha karıştırmak istiyorum. Bu sırada siz de sorularınızı sorun. O fırlayan kartımızı alacağım. Hiç merak etmeyin. Size bir mesajı var bu kartımızın. Yakın zamanda elimize güzel paralar geçecek diyor. Bu para böyle küçük bir para da değil açıkçası. Hem sizin gerçekten uğraşarak, çalışarak, emek ederek sahip olacağınız, kameram bir türlü netlemedi. Sizin emek sarf ederek, çaba sarf ederek uğraşacağınız bir paradan bahsediyor bu kartımız arkadaşlar. Şöyle. Netle artık. Aa, ne bu böyle? Hı. Gördüğünüz gibi elinizde para, gayet mutlusunuz. Uzun bir yol gitmişsiniz. Belki biraz yorgunsunuz ama hiç merak etmeyin. Her şey yoluna girecek. Maddi anlamda gücümüz artacak arkadaşlar. Hanemize bolluk, bereketlik, zenginlik gelecek. Kariyer anlamında fırsatlarımız açık olacak. Ancak bu fırsatlardan gerçekten hani sıkı sıkı sarılarak ilerlememiz gerekli ki böyle müthiş konumlara erişelim. Gerçekten kariyer anlamında veya eğitim anlamında müthiş başarılar bizi bekliyor. Patron olma, kendi işinizi kurma gibi yakın yakın gelecekte yaşayacağınız böyle güçlü yatırımlar da olacak. Ortaklık kurma olabilir ama daha çok kendi başınıza kazanacağınız yüksek miktarda paralar ve kariyer anlamında güzel konumlardan bahsediyor kartımız. Çalışmayanlara iş fırsatı var. Çalışanlara da yani şu an planınız neyse arkadaşlar, özellikle yakın gelecekle alakalı planınız neyse ona kavuşacaksınız diyor. Aşk anlamına baktığımızda da şu an ilişkisi olanlar sizler için zaten şu an sıkıntısı olmayanlar için özellikle bir şeyler söyleyeceğim. İlişkim nasıl gidecek diye merak ediyorsanız hiçbir problem olmayacak. Çok da güzel devam edecek diyor kartım. Onun haricinde de arkadaşlar ilişkisi olmayanlara yakın zamanda bir kısmet geleceğini gösteriyor. Ve bu kişi gerçekten sizin ruh eşiniz olabilir. O yüzden size bir kısmet geldiği zaman ya yok istemiyorum üf püf deyip de eğer gerçekten aşk istiyorsanız hayatınızda o kişiye bir şans vermelisiniz. Yani en azından tanıyın. Derseniz ki yok bana uygun birisi değil. Hani bu kişinin o kişi olduğunu düşünmüyorum. Ruh eşim olduğumu düşünmüyorum. O noktada zaten tamamdır. Ama bir tanıma fırsatı vermelisiniz gelen neyinize diyeyim, gelen taliplerinize. Şimdi dostlar, aklınızda birisi varsa da o kişiden de yanıt alabilirsiniz ama alacağınız yanıt ya da alacağınız adım diyeyim daha doğrusu beklediğiniz tarihten daha geç bir tarihte olabilir dostlar. Devam edelim. Şimdi burada bilinçaltınızın bir yansıması var.
Parayla alakalı, eğitimle alakalı, kariyerle alakalı, belki aşk, belki de başka bir konuyla, niyetlendiğiniz konularla, hayatınızda sizi meşgul eden konularla alakalı. Hepinizde farklı bir konudur. Bazılarınızda para, bazılarınızda eğitim, bazılarınızda kariyer, bazılarınızda aşktır mesela bu. Ne şekilde olursa olsun sizin zihninizi meşgul eden ve bir türlü istediğinize ulaşamayacağınızı söyleyen bir ses var içinizde. Bilinçaltınızda diyorsunuz ki ben zaten bu paraya ulaşamam, bu zenginliğe ulaşamam, bu eğitim olmaz, bu kariyer seviyesine ulaşamam, bu işe kabul edilemem ya da aşk hayatıma böyle birisini çekemem ya da aradığım aşkı bulamam ya da ilişkim güzel gitmez kesin, kötü gider, kesin aldatılırım. İçinizde böyle bir ses var konuşan. Lütfen susturun onu ya. Hiç gerek yok. Gerçekten hiç gerek yok. Yani sizin bilinçaltınızda size kötü hissiyat veren düşünceler neyse onları tamamen atın kafanızdan. Meditasyon yapın, olumlamalar yapın. Gerçekten hiç gerek yok bu olumsuz düşüncelere. Sizin gerçekten ayakta olmanız ve ilerlemeniz gereken bir dönemdesiniz. Her konuyla alakalı bu öyle. Sadece aşk, para demeyeceğim ya da sadece eğitim demeyeceğim ya da kariyer demeyeceğim. Hepinizin hayatında farklı konulara odaklanmışsınızdır ve hepiniz farklı konuların peşinden gidiyorsunuzdur. Ne şekilde olursa olsun, neye niyetlenmiş olursanız olun, niyetlendiğiniz şeylerle alakalı. Bakın tekrar söylüyorum. Niyetlendiğiniz şeylerle alakalı. Hepiniz farklı şeylere niyetlenmiş olabilirsiniz. Daha ayrıntılı olsun diye elimden geldiği kadarıyla her ihtimali söylüyorum. Hayatınızda amaç edindiğiniz ve videoya başlarken niyetlendiğiniz her şeyi elde etmeniz için fırsatlar açık. Bakın gerçekten açık. Hayat size bunun kapısını açmış. Ama biraz ilerlemeniz, biraz zamanı güzel kullanmanız, fırsatları güzel değerlendirmeniz, içinizden bir ses ne zaman size dur yapamazsın, olmaz, uçuk kaçık hayaller kurma, sanki ulaşabilecek misin? Durduk yere işte kendini mutluymuş gibi hissetme, daha kötü hayal kırıklıkları yaşayacaksın falan filan. İçinizde eğer böyle bir ses varsa bazılarınızın var, belki bazılarınızın yoktur ama bir kısmın gerçekten bu sesler var içinde, onu susturuyorsunuz ve yolunuza devam ediyorsunuz diyor kartım. Bakalım yakın gelecekle alakalı başka ne mesajları var. Herhangi bir konuyla alakalı, biraz zorluk yaşadığınız bir konuyla alakalı arkadaşlar etrafınızdaki bir kadından yardım alıyorsunuz. Mesela aşk konusunda etrafınızdaki bir kız arkadaşınızdan, belki annenizden, belki teyzenizden yardım alacak olabilirsiniz. Parayla alakalı bir kadın size güzel bir yatırım tavsiyesi verebilir. Eğitim ya da size bir para verebilir. Ya da eğitimle alakalı güzel bir fırsat çıkarabilir önünüzde ya da bir kadın vasıtasıyla bir işe alınabilirsiniz veya işinizde yükselebilirsiniz dostlar. Yakın zamanda güzel bir gelişme olacak bununla alakalı. Şu an sıkıntılı olduğunuz bir konuyla alakalı. Diyorsunuz ki biraz geleceği göremiyorum ve bundan dolayı da aslında kendimi endişeli hissediyorum. Hiç gerek yok. Bir yerden bir haber bekliyorsan, bir belge bekliyorsan, bir onay bekliyorsan bu sana gelecek. Devam edelim. Şimdi burada diyor ki hayat yani öyle bir şey ki bir anda bütün güzel şeyler kötü olabiliyorken kötü olan şeyler de güzel olabilir. Hatta sen bir şey yapmasan bile biz bunu güzele çevirebiliriz diyor hayat sana. Çünkü gerçekten burada kartın söylediği İnan, yani güzel şeyler olacağına inan. Hani tahmin edemeyeceğin, hayal edemeyeceğin kadar mutlu bir aşk yaşayabilir, tahmin edemeyeceğin kadar güzel paralar kazanabilirsin. O yüzden şu an bilinçaltında seni engelleyen ve zaman zaman ya boşa uğraşıyorum aslında, ne kadar zengin olabilirim ki, ne kadar iyi bir aşk yaşayabilirim ki ya da ilişkimi devam ettirebilirim ki gibi düşünmek yerine aslında ben şu anki ilişkimde çok güzel günler yaşayacağım diye düşün. Çok güzel paralar kazanacağım ya da aşkı bulacağım diye yine aynı şekilde düşünmelisin. Gerçekten ne kadar olumlu düşünürsen o kadar güzel olur. Az önce bir video yapıyordum yine sizin burcunuz için ama videoda sıkıntı oldu. Başlar başlamaz tekrar şey yapmak zorunda kaldım. O videoyu silip tekrar başlamak zorunda kaldım ve bu kartımız fırlamıştı aradan. Yorumlayacaktım ama dediğim gibi videoda sıkıntı olunca tekrar başlamak zorunda kaldım. Demek ki bu kart size bir mesaj ifade edecek. Nedir bu kart? Savaş diyor. İsteklerin uğruna savaş. Aşk istiyorsan savaş, eğitim, kariyer, para istiyorsan savaş. İstediğine ulaşacaksın. Ya da başka bir konuyla alakalı mı niyetlendin? Araba alacağım nasıl olacak diye mi niyetlendin? İşte Ankara'ya gideceğim nasıl olacak diye mi niyetlendin? Yurt dışına gitmek istiyorum, evlenmek istiyorum, aradığım aşkı bulmak istiyorum, belki fal bakmaya başlamak istiyorum. Ne diye niyetlendiysen arkadaşım gerçekten isteklerin doğrultusunda savaş, isteğine ulaşacaksın. Bir sonraki kartımız diyor ki ne kadar savaşırsan savaş, ne kadar mutlu, huzurlu olursan ol, her zaman bunun kıymetini bil. Çünkü diyor, bak burada kader çarkı ne dedi? Hayat biz sana bir şeyleri verdiğimiz gibi fazlasıyla alabiliriz. Ya da birdenbire sana böyle zenginlikler, aşklar, mutluluk, huzur da yağdırabiliriz. Hayat böyle bir şey. O yüzden sen her zaman garantini al diyor. Ama fırsatın açık mı? Açık. Şu an fırsatın açıkken kaderin sana verdiği fırsatları kullan. Aynı zamanda da bu kartımız diyor ki elde edeceğin her güzel paradır, aşktır, kariyerdir, neyse neye niyetlendiysen hepsinin kıymetini bilmen gerekiyor diyor kartlarımız. Devam edelim. Burada diyor ki eğer sadece fikirlerin, planların böyle havada kalırsa, sadece senin zihninde kalırsa sen bir sonuç elde edemezsin. O yüzden güzel bir planın varsa, hayatınla alakalı amaçladığın şeyler varsa, şöyle yaparsam aslında güzel olur benim için diyorsan kalk ve onu yap diyor kartımız. Devam edelim. İhanetler yaşamış olabiliriz, sıkıntılar yaşamış olabiliriz. Özellikle geçmişimizde belki de çok yakın zamanda yaşadık bu ihanetleri. Bunlar bizi yıldırmasın hayatla alakalı. Çünkü illaki o ihanetleri yaşatan insanlar gibi insanlar tanıyacağız diye bir şey yok arkadaşım. Önümüze bakacağız. Zaman her şeyin ilacı olacak. Sıkıntı içerisinde olduğumuz, işte bende yara bıraktı, travma bıraktı dediğimiz ne olay varsa hepsine zaman gerçekten ilaç olacak diyor kartımızın söylediğini söylüyorum. Vallahi inanın ki, bakın inanın ki bir kez olsun bu videoları yaparken işte aman şöyle de söyleyeyim zaten hani bir videoda araya kaynar diye hiçbir şey söylemedim. Çünkü sanki böyle hakkınız kalır yani, ben de niye yalan söyleyeyim, umutlandırayım sizi. Ama burada bakın bu kart zaten diğer okumalarından alışkınsınızdır belki. Genelde zamanı güzel yönetmekten bahseder ve burada yaşadığınız sıkıntı, aldatma, ihanet, haksızlık, uğradığınız şeyler ne varsa artık bunlara zaman ilaç olacak ve sen iyileşeceksin ve o kadar güzel ayağa kalkacaksın ki yani insanlar şaşıracak.
Diyor. Bu kadar arkadaşım. Umarım faydalı olmuştur. Beğenip abone olan ve yorum yapan herkesin isteği, niyeti, duası gerçek olsun inşallah diyorum. Özel olarak fal için bana Instagram'dan ya da TikTok'tan ulaşabilirsiniz. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.